Merhaba millet. Bugün Osmanlı İmparatorluğu zamanında çok sevilen yemekleri ve hangi yüzyıllarda meşhur olduklarını öğreneceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. İlk yemeğimiz pilav. Osmanlı mutfağının en önemli yemeklerinden biri olan pilav, hem sarayda hem de halk arasında çok seviliyordu. Farklı etler ve sebzelerle yapılan pilavlar, farklı Osmanlı sofralarının olmazsa olmazıydı. İkinci yemek, kebaplar. Baren, özellikle şiş kebap ve tandır kebabı Osmanlı mutfağında önemli bir yer edindi. Şiş kebap hem de halk arasında popülerken, tandır kebabı daha çok Anadolu'da yaygındı. Üçüncü yemek, baklava. on altıncı yüzyıl ve sonrasında, baklava Osmanlı Sarayı'nın özel günlerde ve bayramlarda yaptığı tatlılardan biriydi. Bugün de Türk mutfağının en sevilen tatlılarından biri olarak biliniyor. Sırada tarhana çorbası var. Tarhana çorbası Osmanlı döneminde sıkça tüketilen bir yemekti. Uzun süre saklanabilen tarhana özellikle kış aylarında çok tercih ediliyordu. Beşinci sırada dolmalar ve sarmalar var. Yaprak sarmaları ve çeşitli dolmalar Osmanlı mutfağında önemli yemekler arasında yer alıyordu. Sebzeler ve yapraklar pirinç ve baharatlarla doldurulup pişiriliyordu. Altıncı lezzetimiz, hünkâr beğendi. on yedinci yüzyılda padişahların çok sevdiği hünkâr beğendi, saray mutfağında sıkça yapılan bir yemekti. Patlıcan püresi üzerine kuzu etiyle hazırlanan bu yemek gerçekten harika bir lezzet. Safran ve şekerle yapılan bir pilav tatlısı olan zerde, saray mutfağında, düğünlerde ve özel günlerde sunulan bir tatlıydı. Kuzu tandır Osmanlı'da bayramlarda ve özel davetlerde servis edilen bir yemekti. Kuzu eti, özel bir fırında kısık ateşte, uzun süre pişirilerek hazırlanırdı. Mutancana Osmanlı saray mutfağının en özel yemeklerinden biriydi. Et, kuru meyve ve bademle yapılan bu yemek, tatlı ve tuzlunun mükemmel bir uyumunu sunuyor. Helva Osmanlı'da önemli bir yere sahipti. Özellikle helva sohbetleri adı verilen etkinliklerde yapılırdı ve farklı malzemelerle çeşit çeşit hazırlanırdı. Osmanlı İmparatorluğu'nun geniş coğrafyasındaki farklı kültürlerden etkilenerek zenginleşen bu yemekler, bugünkü Türk mutfağının temelini oluşturuyor. Bu videoda Osmanlı döneminin unutulmaz lezzetlerini ve hangi yüzyıllarda meşhur olduklarını keşfettik. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.